Business Channel Türk ekranlarında Doktor Erbil ile SAĞLIKTA MÜCİZELER programına hoş geldiniz. Bir süredir sizlerle birlikte değildik. Hepinizin malumu koronavirüsü, Covid-19 dediğimiz virüsün pandemisi ile mücadele ediyorduk ve halen ediyoruz. Pek çoğunuz pandemi ismini muhtemelen yeni duydu. Mart başlarından itibaren ülkemizde belirmeye başladı. Aralık ayında Çin'de, daha sonra yavaş yavaş Avrupa'ya yayıldı. Önce İtalya. Ne kadar direndiysek direnelim, en sonunda Mart ayında ha bugün gelecek, ha yarın gelecek derken ülkemizde ilk korona vakası tespit edildi. Bu hayatımızda birçok değişikliği de beraberinde getirdi. Okullarımız kapandı, hepimizi bir paranoya sardı, eğlence yerleri, kafeler kapandı, sokağa çıkma yasakları başladı, online eğitimler başladı. Dünyadaki ülkeler arasında krizler çıkmaya başladı. Maskedir, solunum, ülkeler birbiriyle yarışa, birbirlerinin maskesine, solunum cihazına el koymaya başladılar. Bu da bizim yaşantımızda pek çok şeyi değiştirdi. Değiştirmesi de normal. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın karşılaştığı en büyük kriz koronavirüsü kriziydi. Pek çoğumuz belki bu virüsü önemsemedik ilk başlarda ama yavaş yavaş etkilerini, ölümlerini görmeye başladıktan sonra ne kadar ciddi bir virüs olduğunu anlamaya başladık. Ülkemizde oluşturulan bilim kurulu ile güncel veriler sürekli bizimle paylaşıldı. Ülkemizde tabii koronavirüsün dünyaya göre bir 3 ay geç gelmesi bize aslında çok şey kazandırdı. Diğer ülkelerin yaptığı doğruları gördük, yanlışları gördük. 3 aşağı 5 yukarı bir tedavi şeması oluşturuldu. Bu tedavi şeması bilim kurulu tarafından haftalar içinde, günler içinde güncellendi. Sabit bir tedavi şemasına bağlı kalmadık. Bunun meyvelerini de yemeye başladık. Dünyada vaka sayımız her ne kadar fazla olsa da, 10'lu 12'li sıralarda olsak da ölüm oranı 2.4-2.8 arasında değişti. Bazı ülkelerde %5, %4 iken, bazı ülkelerde %6-7 iken, dünyanın süper güçleri bu virüsün ölüm oranıyla başa çıkamıyorken biz vakanın ülkemize geç gelmesi, ilk vakanın dünyada görüldükten 3 ay sonra ülkemizde ortaya çıkması, hızlı reaksiyon göstermemiz, tamamen bilimsel kişilerden oluşan bir kurulla karar vermemiz bize bu mücadelede güç kazandırdı. Tabii artık yeni şeyler görmeye başladık. Hiçbirimiz Sağlık Bakanlığı'nın Enfeksiyon hastalıkları profesörlüğünün ismini bilmezken her gün televizyonlarda takip etmeye başladık. Sosyal medyada takip etmeye başladık. Sosyal medyada Sağlık Bakanlığımızın takipçi sayısı birçok politikacıdan daha fazla. Çünkü artık hayatımızı artık tehdit eden noktaya gelen, hayatımızı değiştirecek noktaya gelen, hayat kalitemizi etkileyen virüsteki güncel değişimleri resmi bir ağızdan takip etmek istiyorduk. Artık klişe laflar duymaya başladık. Klişe ama önemli, hayatımızı koruyacak, hayatımızı değiştirecek şeyler. Eldiven giyin, maske takın, elleri yıkayın. Birden kolonya satışları başladı, dezenfektan satışları başladı. Birçok kişi bunu bir fırsat olarak gördü. Merdiven altı yerlerde dezenfektanlar üretilmeye başladı. Merdiven altı yerlerde maskeler üretilmeye başladı. Hepsinin fiyatı 5-6 katına, 10 katına çıktı. Her kriz ortamında yaşanabilecek şeyleri yaşamaya başladık. Ve hepimizi bir paranoya sardı. Birçoğumuz işe gidemedik, işe sınırlı sayıda gittik, işsiz kalan bir çoğunluk oldu, ekonomik zorluk çeken bir çoğunluk oldu. Ve kendimizi dinlemeye başladık. Biliyorsunuz ben bir kulak boğaz hekimiyim. Bu pandemi döneminde, korona pandemisi döneminde çınlama şikayetiyle gelen hasta sayısında ciddi bir artış oldu mesela. Biliyorsunuz çınlama sessiz ortamdayken, gündüz saatlerindeyken çok fazla duyulmayan ama sessiz ortamda araba sesinin bittiği, çocuk sesinin bittiği, fan seslerinin sustuğu bir ortamda duymaya başlayan, gündüz bir şeylerle uğraştığımız için kendimizi vermediğimiz ama akşamları bir şeyler yapmayı bırakıp dinlenmeye çekildiğimizde bu sesi duymaya başladığımız bir sestir çınlama sesi. Günümüz tabii İstanbul koşullarına baktığınız zaman sabahtan akşama kadar çalışıyorsunuz, trafik çekiyorsunuz, yoğun bir çalışma ortamındasınız, bu sesi duymuyorsunuz. Eve geliyorsunuz ancak bir yemek yiyorsunuz. Yemeğin sonunda da uyuyakalıyorsunuz direkt, belki kendimize vakit bile ayıramıyoruz. Dolayısıyla belki olan çınlama sesini duymayan hastalarımız bu pandemi döneminde duymaya başladılar. Yani bu korona pandemisi bizim hissettiğimiz hastalıklarda da, yaşanan hastalıklarda da, psikiyatrik hastalıklarda da bir değişim gösterdi veya artış gösterdi. Hepimiz doktorlara gittik, kültürler aldırdık, PCR örnekleri için. Acaba ben Şubat ayında ateşli bir hastalık geçirmiştim, bu kesin koronaydı yorumları yapmaya başladık. Ben buna <laughs> bağışığım diyen, bağışıklığım diyen hastalarımız oldu. Kimimiz bu önemleri önemsemedik. Bu zaten bir grip virüsü değil mi? Zaten gripte dünyada milyonlarca hastayı her yıl öldürmüyor mu dedik.
Bir gerçek var ki koronavirüsü, Covid-19 dediğimiz koronavirüsü maalesef grip virüsü gibi bir virüs değil. Yeni bir virüs. Ne olduğu hala tam olarak bilinmiyor. Tedavi guideline'ları, rehberleri sürekli değişiyor. Bir ülkenin rehberi diğer ülkedeki rehberle tutmuyor, uyuşmuyor. Dolayısıyla biz doktorlar bilmediğimiz hastalıktan daha çok korkarız. Normalde bir hastalığın bir seyri vardır. Nasıl bulaşır? Bulaşma yolları nelerdir? Ne yaparsak bulaşmak? Kuluçka süresi kaç gündür? Hangi hastalar risk altındadır? Hangi hastalar risk altındadır? Bulaştığı zamanki semptomlar nelerdir? Hangi tedavi uygulanır? Hasta hastaneye yatırıldığı zaman hangi tedavi? Biz bunları bilirsek aslında çok daha fazla rahat oluruz. Daha fazla elimiz kuvvetli olur. Daha esnek davranabiliriz. Ama bu koronavirüs pandemisi döneminde bu bilgiler sürekli değişti. Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı rehberlere bakarsanız bu güncellenmeyi zaten görürsünüz. Mart ayında yayınladığı rehberle şu an Haziran ayında uyguladığımız rehber arasında, Temmuz ayında belki uygulayacağı rehber arasında farklılıklar var. Çünkü virüsle ilgili yeni şeyler keşfediliyor. Hastalığın tedavisinde yeni şeyler keşfediliyor. Doğru yaptığımız şeylerin üzerine gidiyoruz. Yanlış yaptığımız şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Ve bilinmeyen bu şey bizi korkutuyor. Aylar geçtikçe korona sayısında azalma başladı. Her zaman deniyordu Mart ayında, Nisan ayında. Piki görmedik daha. Pik dediğimiz şey hastalık sayısı artar, artar, artar. Belli bir düzeyde geldiği zaman sabitlenir. Daha sonra düşmeye başlar. O en üst düzeyde olan, maksimum hasta sayısı olan yere biz pik deriz. Pikten sonra bu hastalık düşmeye başlar. Tabii 3 ay evlere kapalı kalmak, herhangi bir sosyal faaliyette bulunmamak, artık dizi izlemekten, kitap okumaktan, televizyon izlemekten sıkılmak, <laughs> her yemeği yapmayı denemek bize bir sıkıntı, bir bunaltı hali oluşturdu. Ve çok hızlı bir şekilde yasakların kalkmasıyla birlikte gevşemeye başladık. Bu gevşeme sonucunda da vaka sayımızda yavaş yavaş artışlar oldu ve tekrar ekstra önlemler alınmaya başladı. Hatta bir hocamızın sözü vardı. Acaba biz koronavirüsünü mü yendik yoksa koronavirüsü korkusunu mu yendik diye. Dolayısıyla biz ne olduğunu bilmediğimiz virüsten, daha tam olarak tanımadığımız hastalıktan korkarız. Covid-19 dediğimiz koronavirüs bu hastalıklardan bir tanesi. O yüzden mümkün olduğunca kendimizi korumamız gerekiyor. Mümkün olduğunca çevremizi korumamız gerekiyor. Artık normalleşme süreciyle birlikte hepimiz çalışmaya başladık. Toplu taşıma araçlarını kullanmaya başladık. Evlerimize gitmeye başladık. Marketlere, alışveriş merkezlerine gitmeye başladık. Yaşamın gereği olarak. Ama yine de bunlardan korumak bizim elimizde.
Tekrar söylüyorum, çok klişe gelebilir size ama maske takmak, sık sık ellerimizi yıkamak, dezenfektan kullanmak, yeri geldiği zaman eldiven takmak, evimize geldiğimiz zaman hiçbir şey yapmadan elimizi yüzümüzü yıkayıp üzerimizi değiştirmek, sosyal mesafemizi korumak, çalıştığımız yerde, oturduğumuz yerdeki lokal hijyene daha özen göstermek, daha imtina göstermek gibi alabileceğimiz basit tedbirler bizi bu hastalıktan, bu hastalığın bulaşmasından daha fazla koruyacaktır. Bu hastalıkta biliyorsunuz hani olayım artık bitsin, olayım geçireyim, bu korkudan kurtulalım zihniyetinde olan hastalar da var. Bunu bazı ülkelerde yaptı. Sürü bağışıklamasına gitti bazı ülkeler. İngiltere mesela ilk başta sürü bağışıklaması yapacağız dedi. Ama bunun çok yanlış bir karar olduğunu günler içinde anladı. Hasta sayıları yükseldi, ölüm oranları arttı ve direkt tedbirler almaya başladılar. Dolayısıyla ben bu hastalığı nasıl olsa geçireceğim, kurtulalım, bulaşsın da bitirelim gibi düşünceler doğru düşünceler değil. Yavaş yavaş yoğun bakımdaki hasta sayılarımız artmaya başlayacak eğer dikkat etmezsek, hasta sayılarımız artmaya devam ederse. Ölüm oranlarımızda belki artışlar meydana gelecek. Çalışmaya başlayan, yeni yeni çalışmaya başlayan sektörler belki durma eğilimine gidecek. Bizim yazın, sadece yazın çalışan, yazın ağırlıklı olarak çalışan bazı sektörlerimiz var. Turizm gibi. Yakın zamanda koronavirüsünü kontrol altına alamazsak bu sektörlerde düşmeler olacak. Bu sektörler çünkü yılda bir defa kazanabiliyor, yılın bir dönemi kazanabiliyor. Diğer dönemleri çoğu zaman ölü geçiyor. Dolayısıyla hem sağlığımız açısından hem kendimizin ve ülkemizin ekonomisi açısından bu tedbirleri almadığımız müddetçe, basit tedbirleri almadığımız müddetçe bu hastalığı maalesef kontrol etmekte yetersiz kalacağız. Bu hastalığı geçiren kişinin bile ne kadar bağışık kalacağını henüz tam olarak bilmiyoruz. Bu hastalığa karşı şu an kanıtlanmış bir aşı tedavisi yok. Aşı koruması yok, düzeltiyorum. Bu hastalığa karşı şu an çıkan bir ilaç tedavisi kesin olarak yok. Bazı ilaç tedavileri uyguluyoruz. Bu tedavilerin faydasını görüyoruz. Ama net bir şekilde bu hastalığın tedavisi şudur demek bu aşamada mümkün değil. Dolayısıyla yapmamız gerekenler, tekrar söylüyorum, evet herkesten duyuyorsunuz, duymaktan bıktınız. Çok klişe geliyor. Kendimizi, çevremizi öncelikli olarak korumak, sosyal mesafeyi korumak, maske mutlaka takmak, ellerimizi sık sık yıkamak. Evet, ellerimiz ne kadar artık yıpran, dermatit olsa da, egzama olsa da yıkamaya halen devam etmek, el dezenfektanları kullanmak.
Çevremizi, evimizi, ofisimizi daha temiz tutmak, eve girdiğimiz zaman üstümüzü değiştirmek, duş almak mümkünse, mümkün değilse elimizi yüzümüzü iyice yıkamak. Bu tip önlemler inanın bu virüsün bulaşma olasılığını oldukça düşürüyor. Oldukça düşürüyor. İhtiyaç duymadığımız zaman, şimdi biliyorsunuz birçok şehrimizde AVM'ler sadece ihtiyaç duyulduğunda gidilen, alışveriş yapılan yerler değil. Onlar bir sosyal ortam aynı zamanda. Sinemaya gidiyorsunuz, tiyatroya gidiyorsunuz, etkinlikler oluyor, yemek yerleri oluyor, güzel restoranlar oluyor, vakit geçiriyorsunuz. Bazen sadece vitrinlere bakmak için gidiyorsunuz. Bazen buluşma noktaları oluyor. Bu tip kalabalık yerlerden, sadece AVM'ler değil, bu tip kalabalık yerlerden gerekmedikçe, zorunda olmadıkça uzak kalmak gibi basit bir tedbirlerle bu hastalığın bize bulaşmasını, çevremize bulaşmasını önleyebiliriz. Diğer bir şey de filyasyon dediğimiz COVID bulaşlı kişilerin temas ettiği kişileri saptayıp bunları erkenden test yapıp bunları izolasyona, karantina altına almak ve mümkün olduğu düzeyde fazla test yapmak. Zaten bilim kurulu ve bakanlık gün geçtikçe test sayısını artırıyor. Mümkün olduğunca herkese test yaptırmaya çalışıyor. Bu süre zarfında da kendi iş yerimizde, kendi evimizde, kendi çevremizde gerekli tedbirleri alacağız. Bir sonraki programımızda koronavirüsün çocuklarımız üzerine olan etkisinden bahsedeceğim. Bir sonraki programda görüşünceye kadar sevgiyle kalın.